Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Yeni başlayanlar için amigurumi tekniklerine başlayacağız. Bugün sihirli halka nasıl yapılır, nasıl sabitlenir bu konuya bakacağız. Şimdi sihirli halkayı nasıl yapıyoruz? Öncelikle şu parmağımızdan şöyle ipi tutuyoruz. Tuttum. Bunu çevirdim. Şöyle biraz uzun bırakayım payımı. Bunu ben çeviriyorum. Çeviremedim, pardon. Kamera karşısına geçince biraz heyecanlanıyorum sanırım. Şuraya gördüğünüz gibi bir X veya artı, ne demek isterseniz. Buradan böyle iki parmağımla, orta parmağım ve baş parmağımla tutuyorum. Daha sonra bu ipimi düzeltiyorum ve buraya batıyorum. Daha sonra buradan şu ipten, şurada gerdirdiğim ipten bir ilmek alıyorum. Hemen yuvarlağın içinden geçiriyorum. İpimi tutuyorum ki bir yere gitmesin. Bu ip bana lazım. Şuradan tekrar bir e, ip alıyorum ve bu şekilde zincir çekiyorum ki sabitlensin halkam diye. Halkamı sabitlemek adına. Daha sonra genelde amigurumi'de e, kafa yapımı vesaire olduğu zaman genelde bu sihirli halkanın içerisinde altı tane sık iğne yapılır. Şu şekilde göstereceğim. Ben e, şu an altı tane yerine iki veya üç tane yapacağım. Çok yapmayacağım. Şu şekilde sihirli sık iğnemi yapıyorum. Sık iğneyi göstereyim. Şuradan tutuyorum. Tekrar bu, bu iki tane ip yukarıda. Gördüğünüz üzere bir tanesi aşağıda. Buradan giriyorum ve arkadaki ipten bir tane çekiyorum. İki tane ilmeğim oluyor tığımın üzerinde. Tekrar buradan tutuyorum ve kapatıyorum. Sık iğne yapmış oluyorum. Bu şekilde devam ediyorum. üç, dört, beş, beş tane mesela şimdilik sık iğne yaptım. Bunu nasıl kapatacağız? Hemen şuraya şöyle hafif bollaştırıyorum. Gördüğünüz üzere yukarıda iki tane ipim kalmıştı. Yukarıdan tuttuğum iplerim vardı. Burada bu şekilde göstereyim. Şunu şöyle arkaya alayım. İki tane ipim vardı. Şu kısa olan ipimi tutuyorum. Daha sonra da şu sık iğne yaptığım yeri tutuyorum ki kaymasın diye. Daha sonra bu kısa ipimi buradan çekiyorum ve halkamı kapatmış oluyorum. Halkamı kapattıktan sonra daha sonra bunu nasıl birleştireceğim onu da göstereyim hemen. Tekrar tığımı alıyorum. Son ilmeğime girdim. Daha sonra buradan şu ilk yaptığımız sık iğnenin başı, görüyorsunuz iki tane kanadı var burada. Sağ ve sol kanatçı. İkisinden de giriyorum. Bu şekilde giriyorum ve buradan Bunu alıyorum. Gördüğünüz gibi bir sık iğne, genelde kaydırma şeklinde kapatıyoruz bu iğneyi. Bu şekilde bir yuvarlak elde etmiş oluruz. Hem temiz oluyor. Bu ipi daha sonra kısaltabilirsiniz. Şuradan. Veya bırakabilirsiniz. Ördüğünüz şey büyük olursa içeride ip zaten kendiliğinden gizlenecektir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videoların gelmesi için lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşmek üzere.